Başlattım da dur.
Ne bekliyorduk ne çıktı amına koyayım.
Aynen kanka. Sen kazandın.
Amına kodum yedim.
Aynen kanka.
Orası çocuk.
Kusursuz bağlantı. Kanka bekle, canlı yayın açılıyor.
Beyler.
Aha. Kanka bu da yabancı ama.
Kazakistan'da.
Kazakistan'da. Yapacak bir şey yok.
Oğlum bizim çocuklar niye konuşmuyor?
Kim lan?
Murtazalık yapıyor.
İsmail.
Ben buradayım buradayım buradayım.
He.
Kanka böyle girenler harbi beni otuz birci zannediyor ya.
Tamam üstüne bir şey giyiyor oğlum.
Çıplak durmayak ya.
Kanka sen ne ipiniyor ya?
Saçma. Atıyoruz iyice. Oğlum bu kufa kaz lan.
Bak bak bu gene beni geçmiş. Geç de o boyuna bak, ne uzun boyun var.
Hadi lan, internet yavaşladı yayın açtık
Öyle.
Ama köpüşler geç.
diye.
Övüyoruz lan, cevap ver.
Sesim gelmiyor mu?
Neyse.
Git orospu çocuk. Arıyorsa kaçma. Satış.
Merhaba.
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 bir, iki, üç, dört, beş.
Zeynep.
Merhaba.
Of nereye kadar?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Kor alevler yakar damarlarımda.
Geç ya.
Merhaba. Zeynep yaş kaç?
on yedi.
Hostiktir ulan. Zeynep gelmiş. S- sonunda getirebildik hocam seni. Ben üstüme bir şey giyeyim, ayıp oluyorum.
<laughs> Sonunda.
Artı on yedi dur. Tamam.
Ben üstüme bir şey giyeyim.
İnternet yavaşladı ya.
Ben yaptım.
Gerek var mı?
Bir kişi de bandı zaten.
Gerek var.
Yani belli oldu.
Bunlar soyun dedi. R P yaparsın dedi. Soyunduk. Benim donum nerede? Burada.
Ne alaka oğlum?
<laughs> Ne R P'si?
otuz birci. Bekle, kulaklığı da giydim, bekle. Çıkartıyorum ben, duymuyorum sizi.
Kulaklığı da giymiş.
Kanka biz